Bir baba evladı için böyle konuşabilir mi ya?
Vallahi ne bileyim yani annesi de perişan halde, kız kardeşleri de perişan halde. Çünkü onun yaptığı şeyleri öbür e, kız kardeşi de başladı yani tahmin ediyorum
E tamam yani yaptı bir
Merhaba
taklide.
hata, gençtir yani.
arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba
Felaket yani ne yapsın?
Ya hayır, onun
arkadaşlar.
Bir saniye ya.
gençlikle ilgisi yok. Önce önce akıl lazım insana. Gençlik arkadaş çevresi,
Üç yaşında. Peki ne yapalım Ahmet Bey? Meryem'e yok mu farz edeceksiniz? Yok benim böyle bir kızım.
arkadaş çevresini düzeltecek, e, dövmeleri çıkaracak.
Unutacak mısınız? Ne diyeceksin babana?
Kapatın.
Neden?
O, o kelimeleri söylemeden Şöyle.
Meryem, benim anladığım kadarıyla baban, Meryem'cim benim anladığım kadarıyla baban değişime açık değil. Eğer ailene vermek istiyorsan, e, senin yaşında bir genç kızın şu an için ailesine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben de.
Merhaba arkadaşlar, ben Melisa Alkan kanalından Turta. Bugün sizlerle arkadaşımla miniş değişmesi yaptık arkadaşlar.
Eğer bu konularda e,
Çok güzel minişler var. Ben onunla kötü bir işler değiştirdim ama minişleri al kaptım.
fedakarlık yapabilirsen, önceliğin böyle bir seçim olursa lütfen babana bir şeyler söyle.
Hatta birinci seri iki tane, iki tane birinci seri.
Çünkü e, ben de şu noktada açıkçası çok üzüldüm.
Her neyse onun adını en baştan koymuştum.
Babandan biraz daha bir şefkatli bir ses tonu
Her neyse.
Biraz şefkatli bir
ve şefkatli bir
Gelin.
yaklaşım.
yaklaşım.
Onlar kendilerini tanıtabilir.
E, ve bunu şu an için değiştirebilme imkanımız da şu an için şu koşullarda yok.
Ben şu tarafa geçeyim.
Çünkü baban ortada yok.
Çünkü artık sevilmiyorum.
Peki sen buna açık mısın Meryem? Şu herhalde ki dövmeler, arkadaşlar senin ailenden daha kıymetli değil.
Merhaba.
Yani babanı değiştiremeyiz. Karakteri böyle, yaklaşımı böyle. Çok üzgünüz.
Ve başka bir miniş daha vardı.
Ama en azından sen bunu başarabilirsin.
Aa, benim. Aa, benim.
Ha? Sen kendi üzerine düşeni yapacak mısın babanın istediklerini?
Benim.
O beni sildikten sonra ben neden üstüme düşeni yapayım ki?
Zuhal Hanım. Hayır şimdi bakın. Aile, herkesin aile düzeni başka. Bize yanlış gelen onların bu şekilde
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi kendilerini tanıtabilirler.
çözemiyorsak öbür türlüsünü yapmak vaziyetindeyiz.
Yani benim artık <laughs> gidebilirim arkadaşlar.
Yani illaki dövmeyi sildirerek ve babanız tekrar bir araya gelip bir şeyleri tamir edebileceklerse tamam sildirsin.
Bu arada babam koltuk altımı gıdıkladı böyle biraz. Tık tık yaptı. Çünkü ben elim havadayken.
Biz de yardımcı olalım.
Her arkadaşlar onlar kendini tanıtır.
Yani bunun yolu buysa bunu yapalım Ahmet Bey.
Artık sevilmiyoruz.
Bize deyin bunu yapın tamam deyin.
Ama aslında seviliyorum. Çok seviliyorum.
Tamam da sen de.
Yani onu yapın, ondan sonra e, kapım açık gelebilir her zaman için.
Söyle galiba.
Yani daha
Pamuk şeker.
Zuhal Hanım bir şey diyebilir miyim?
başka bir şey demiyorum.
İlk başta sen kendini tanıtır mısın?
Şimdi dövmelerini sildirdi diyelim. Şu söylenen sözleri peki kalbinden nasıl sildirecek, ben onu merak
Peki.
Onu ben de bilmiyorum açıkçası.
ediyorum. Yani bir babaya yakışmadı. Yakışmadı, o dövmeler silinir Ahmet Bey, elim ayağım titriyor vallahi sinirden.
Al. Ben çok sıkarım. Ay.
Yazık bu resmen buraya ya.
Ay. Kamera görmek istemiyorum.
Nasıl bir şey bu?
Hayır, şimdi şöyle bir şey var.
Lütfen, tamam mı?
Ben onu e, iki üç sefer aynı şekilde affettim.
Merhaba arkadaşlar.
Affetmek zorundasınız. Ona siz sahip
Ben
Aynı hareketleri tekrar ederse yani ben de artık kalbim
olacaksınız.
utanıyorum.
yani şu anda daha iyi olacaktır.
Gideceğim. Gel
Vallahi
Daha güzel.
buraya.
Ahmet Bey dövmeler silinir ama şu söylediklerinizi filan olun.
Dur burada. Gideceğim.
Ahmet Bey, duyuyor musunuz beni?
Dur sen de dur. Kamera da açık.
Duyuyorum canım.
Öncelikle iyi akşamlar.
İyi akşamlar canım, sağ ol.
Şimdi ben size çok fazla uzatmayacağım.
Hmm, kapatın kamerayı.
Birkaç e, kelime söyleyeceğim.
Ben de sonuçta bu kardeşim şu an psikolojik olarak bitmiş durumda.
Tamam tamam. Kamerayı açmıyorum. Prova yapsan azıcık, tamam mı?
Yani tamamıyla e, sanki hayattan yoksun olmuş durumda.
Kamera açık değil. Tamam.
Ve siz bir babasınız değil mi? Bu sizin evladınız.
Gel hadi tü. Ay adı. Ben, ben gelmek istemiyorum sonsuz.
Lütfen kesmeyin. Lütfen kesmeyin. Bitireyim, ondan sonra devam edin.
Peki ben o zaman kamerayı kapatayım.
Bir baba bu kadar gaddar olamaz bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani ben şu an sinirden kendi kendime kadar vicdansız olamaz.
Açıyorum. Tamam.
Siz kafanızı yastığa koyduğunuz zaman nasıl rahat uyuyabiliyorsunuz?
Açtım.
Benim evladım var diyorsunuz.
<clears throat> Merhaba arkadaşlar.
Böyle bir babalık ben kabul etmiyorum. Ve ben şu an e, sinirden ne yapacağımı şaşırdım.
Ben Pamuk Şeker. Adım Pamuk Şeker.
Ve bu kızın durumu da gerçekten içler acısı bir durum. Ben üzülüyorum şahsen burada herkes üzülüyor.
Evet, adım Pamuk Şeker. Yaşım sekiz.
Böyle bir şey olamaz. Ben bunu kabul etmiyorum. Lütfen babalığınızı babalık gibi yapın.
Pembe rengi çok severim, hatta Fulya'da.
Bu kadar basit. Lütfen.
Lacivert rengi de, beyazı da ve mor gibi lila rengini de çok seviyorum.
Bu kadar basit. Kendi kendine koydum diye bir şey yok. Evlat hata yapabilir.
Her zaman düşerim çünkü çok sakarım.
Lütfen sizden rica ediyorum.
Ahmet Bey.
Lütfen.
E,
Ve Burcu'dan geldim.
Hiç kimse dört dörtlük değildir.
Burcu'dan Burcu. Ben minisi Burcu.
Hayatında hiç kimse dört dörtlük değildir.
Burcu'nun minisiyim. Arkadaşının Melisa'nın.
İnsanlar hata yapabilir. Ben de lütfen.
Ve ben L P S yazısının lacivert olduğuna
Israr etmeyin. Lütfen.
Mustafa'cığım, duygularımıza biraz daha hakim olmaya çalışalım.
göre, çok şirinim ve çok tatlıyım olduğuna göre ben birinci seri minişiyim.
Şey yapalım. Telefonda şimdi siz yayında değil, ben Meryem'i çıkartacağım stüdyodan dışarı.
Ee, çok da sakarım ama böyle buradan tutunca çok güzel oynatıldığımı söylüyorlar.
Siz kızınızla lütfen bir telefonda en azından konuşur musunuz? Rica ediyorum.
Ama ben zaten öyle oynatırım.
Bir telefonda konuşur musunuz baş başa kameralar olmadan?
Her neyse.
Bunu yapar mısınız?
Ve lütfen biraz daha ılımlı ve biraz daha şefkatle, daha e, bu ona da iyi gelecek lütfen.
Bay bay. Şimdi kamerayı açayım mı? Tamam. Kamerayı aç.
Buraya gelin diyeceğim, yola gidiyorum. Benim işim var diyeceksiniz.
Açıyorum. Ya da yapma.
Keşke gelseniz, keşke yüz yüze görüşseniz.
Kamera açıktı. Ne?
Yola gidiyorum.
Yani utancım,
Benim işim de
Peki o zaman telefonla konuşursanız çok mutlu olurum.
utancım yok olduğunu anladılar. Evet.
Gel Meryem, e, arkadaşlarımdan rica ediyorum.
Aynen öyle pamuk şekeri.
Ahmet Bey kapatmayın lütfen telefonu.
Ama peki.
Bir elini yüzünü yıka, bir babanla konuş istiyorum. Baş başa lütfen konuşturun Aslı.
Şimdi ise köpek miniş.
Ahmet Bey kapatmayın telefonu.
Bu arada ben tavşan içtim. Aa, utandığı için öyle yapıyor. Davet ediyoruz.
Hayatta herkes hata yapar. Hele gençler. En çok da tabii ki annemizin babamızdan endişelendikleri için.
Merhaba arkadaşlar.
Anlıyorum, babayı da anlıyorum. Ama bu kadar e, katı olmayı anlayamıyorum.
Benim adım Tüylü. Kahverengi tüylerim var kulaklarımda. Bakın. Çok tatlıyım.
Evet, bakın orada kızına duvar ören bir baba var ama burada da hem bir baba hem de e, gerçek annesiyle birazdan burada yüzleşecek olan Zafer var.
Ee, en sevdiğim renkler kahverengi, su yeşili ve lila.
Önce bir yayında yaşadıklarımızı hatırlatmak istiyorum sizlere.
Aynı tavşan pamuk şekerin dediği gibi.
Ve Zafer gerçek annesiyle yıllar sonra ilk kez burada karşılaşacak.
Burcu'nun minisiydim. Çok tatlıyım ve çünkü birinci seridenim.
Buyurun lütfen.
Dört ekstrayım ve ben bir köpek minisiyim.
E, hayatta çok ince kıstaslar vardır. Anne kokusu gibi.
Düt, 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 düt.
E, babanın seni alıp da e, kucağına alıp oğlum deyip gezdirmesi gibi, seninle top oynaması gibi bir şeylerdir bunlar.
Düt, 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 düt.
Allah'ıma çok çok dua ediyorum ki şöyle bir şey var. İyi ki beni almışlar, iyi ki beni yetiştirmişler.
Düt, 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 düt,
Onlar bana göre melek, pırlanta gibi insanlar. İnsan bunları konuşurken bile eziliyor.
Onlarla yaşasaydım gerçek annemle olur muydu? Nasıl bir insan olurdum hiç düşünmedim.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi sakın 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 unutmayın.
Yaşamadığım, tatmadığım bir tadı anlatamam ki.
İstek videolarınızı göndermeyi de.
Anlatamam. Yemediğiniz yemeğin kokusuyla fark edebilir misiniz?
Bay bay.
Veyahut da tadabilir misiniz? Anlamadığınız, uzakta olan bir yemeğin ekşiymiş diyebilir misiniz?